Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte minişte uçak yaptım. Onu tanıtacağım. Bu şekilde arkadaşlar görünüşü. Bu şekilde böyle evcilik oynadım. Hepsi burada. Topladım tabii. Evet arkadaşlar, şimdi gösteriyorum.
Bir yani bir yeni olsun da.
İlk önce arkadaşlar yumurta kabından yaptım.
Tarafı
Böyle keskin oldu. Şöyle kaçlı yumurta dersiniz.
Taraftarlardan sarar.
Um, Onlu yumurta arkadaşlar kabım. İşte burada arkadaşlar böyle bir kap bulmuştum. Kap değil de böyle bir şey bulmuştum. Böyle benim bir tane duş setim vardı. Onun altında arkadaşlar tutucuydu. Ama hala da tutup kendisi tutulabiliyor. Onun arkasını çevirdim. Bu şekildeydi. Onu ojeyle boyadım. Böyle valize koyma yeri yaptım. Buraya da koyabilirler. Buraya da koyabilirler. Burada arkadaşlar bu ikisi de aynı renk olduğuna göre iki tane burada pilot oturacak. Burada farklı renklerde boyadım. Yani <clears throat> kişiler oturacak.
Aynen.
Arkadaşlar bu şekilde. Bunu arkadaşlar boyadım burasını. Bunu da boyadım.
Yok oğlum ya.
Bu şekilde. Bunu da boyadım.
Normalde
Bu şekilde arkadaşlar. Hiç yani bu böyle olmuyor. Hep böyle duruyor arkadaşlar. Şurasını çıkartmaya çalıştım ama çıkartamadım. Evet arkadaşlar, bu kadardı videom. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Yapılabilir yani.